Boncuk, Tonton, Tontiş, Tontiş, Arda, Oğluş, Arda, Barış, Evet. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto. Altı Kedi Bir Nilü bu hafta Rize'nin yaylalarında. Bakın bu güzelliği hep beraber keşfedelim.
Yaşasın!
Altı Kedi Bir Nilü'den herkese günaydın. Üçüncü günün sabahındayız. Yine full yağmur yağıyor. Ee, görünüyordur kesin. Ee, iki gündür yağıyor sürekli. Dün herhangi bir şey yapamadık. Burada bekledik, oturduk, dinlendik. Ama bugün yaylalara çıkmak istiyoruz. Didingola Yaylası'na gideceğiz yağmurda. Durursa buzul göllerine devam edeceğiz. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Daha önce bahsetmiştim. Ee, dünkü yağmurda Rize ve Ardeşen'e alt kısımları. E, biz şu an Çamlıhemşin'in bir yaylasındayız. Ee, sel basmış. Ee, yolda kapalı. üç dört yerde kapanmış, heyelan olmuş. Pazar günü nasıl döneceğiz şu an belli değil ama inşallah o zamana kadar yollar açılacak. Kısmet artık, yapacak bir şey yok. Yürüyüşe birazdan başlıyoruz. Bu da heyecanlı arkadaşlar, yürüyüşçülerimiz. Kızlar el sallayın.
Aralarında en çok heyecanlı benim. Bir bakalım nasıl yürüyecek.
Heyecanlı mısınız yağmurda, sağanak yağış altında yürümek için?
Evet.
Evet. Evet, yürüyüş başlasın. Nefes molası verdik. Bir adet şelale geçiyoruz şu an. Hadi bakalım yürüyeyim birazcık, düşeceğim şimdi. Yürüyüşümüz devam ediyor. beş dakika mola verdik. Dinlenme molası. Yağmur da aynı hızda sağanak yağıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum. Daha yolumuz uzun. on dokuz kilometre yol gideceğiz. Görüşmek üzere. Bakın bir tane daha şelale geçiyoruz. Sis var yalnız yoğun.
Şu an telefon çekiyormuş arkadaşlar.
Çekiyor. Telefonu da çekiyormuş, duydunuz.
Hareket ediyoruz.
Bir binası bir şey çıktı karşımıza. Isırgan otla da batıyor. Galiba ilk yaylaya ulaştık. Didingo'dan önce bir yaylaya ulaşacakmışız. Ben onu bilmiyordum. Adını da öğrenirim. Daha sonra Didingo'ya devam edeceğiz. Yağmur azıcık durdu. Bakayım.
Buranın Nozona Yaylası.
Nazono adı anlamı ne demek?
E, düzlük demek.
Düzlük, çok düzlük gerçekten.
E, yani alan düzlük.
He, he, iyi.
<laughs> Tırmanışı değil.
Görmüyoruz ama alan düzlük diyor.
E, yukarısı da Didingola yaklaşık kırk kırk beş dakikalık bir yürüyüş yapacağız.
Tamam. Onun anlamı ne Didingo'nun?
E, siz Didi büyük demek Lazca.
Hı hı.
Gola da e, yayla demek.
Gola. Tamam. Teşekkür ederiz açıklaman için. <laughs> Devam. Çiğdemler çıkmış. Yeni bir su birikintisinden geçmek üzereyiz. Şelale. Tabii. İlk babayı gördük. Babalara gelmeyiz inşallah. Arkadaşlar bir yerim çekiyor, telefon çekiyor diye mi bakıyor? Bilemedim. Bir şey görünüyor mu burada? Oo. Oo. Sisten görüldüğü kadar görülüyor mu acaba? Bir daha şöyle geleyim. Burada kocaman bir şelale akıyor ama bir şey görünmüyor çok. Hava bir de güzel olaydı. Of, ne manzaralar ne manzaralar.
Aa, sis dağıldı, bakın ne çıktı. Yol var, arkada binalar var. Didigola, Didingola neydi? Didigola'ya geldik. Didingola yaylasına vardık. İşte karşıda sisten görünmüyor. dört saat sürdü yağmurun altında ama sonunda hedefe ulaştık.
Gel bana bak.
İneklerin yayıldığı yeri görüyor musunuz? Neredeler? Şu tarafta hep koyun. Bu hayvanların sütü iyi olmasın mı? İrtifa yaparak otlanıyorlar. Of, ne güzeldir o sütler. Didigola yaylasına vardık. Didigola da deniyormuş. Ee, büyük yayla anlamına geliyor. İşte karşısı sis dağıldı. Şimdi daha güzel görünüyor. dört saat yağmurun altında yürüdük ama mutluyuz. Yalnız burada mı kalıyorsunuz? Ne zaman geri dönüyorsunuz? Merhabalar.
Merhaba. Bir buçuk ay sonra dönecek.
Döneceksiniz. Hayvancılık, inek.
Vallahi inek mi bir tane inek yok.
Bir tane var inek.
İnek yok.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Bekliyorlar. Tavuk daha burada ya. Bu kel tavuklardan hiç bana huzur yok. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Çaplı davranış çoğalır, ömür alamaz. Karar ver, sadece Cumhurbaşkanı ben burayı bozuyorum desin ancak o zaman.
Bu da bize poz veriyordu inekçik. Bak oğlum. Bak oğlum. Şurada çok değişik bir e, şey var. Yaklaştırayım. Köprü var. İneğin bana bakışına bakın arkadaşlar. Sinirli. Hadi öpüyorum seni. Mucuk. İyi bayramlar. Ha, buralar pansiyon var. Üstlerinde bir şey yazıyor. Karadeniz'de böyle bir sistem var. Ee, eşyalar ve odun vesaire, ne bileyim inşaat malzemeleri, artık ne Allah ne verdiyse aşağıdan yukarıya çıkmak çok zor olduğu için böyle düzenekler var. Bu düzeneklere yüklüyorlar. Ee, Makara sistemiyle aşağıdan yukarıya çekiliyor. Şurada da şey var, kapatmışlar yağmurdan. O sistemle eşyaları çekiyorlar. Başka türlü zaten buralara otel motel yapılmaz. İnsan da yaşayamaz. Çok zor çünkü çıkarmak. Çok dik. Coğrafya sert yani. Bu kadar.
Yürüyerek mi gidiyor?
Geldik gidiyoruz.
Ne oldu?
Geldik gidiyoruz. Yukarıda çay vermediler bize.
Nereye?
İşte sokmadılar içeri.
Hmm. Ne güzelsin sen maşallah. Bugünlük kaç litre süt veriyor maşallah?
Dün de on kilo veriyor.
Eh maşallah.
Şey, oyunda.
Adı var mı?
Hadi Nazarcı.
Nazar?
Nazarcı.
Nazar Gül maşallah, nazar değmesin. Artık geri dönüyoruz. Geliyoruz. Yol uzun. Aynı yoldan geri döneceğiz. Yağmur da çiseliyor.
Ee, arabada.
Bunun adı sarı kız. Bunun adı sarı kız.
Annesinin sarı kızı.
Bunun adı sarı kız.
Ha, tamam sen bak bir gel.
Annesinin güzeli. Annesini beni çeker misiniz hep bunu?
Bunun adı sarı kız mıymış? Bunun adı karı kız mıymış?
Elini çeksene bir abla.
Tatlılığım.
Abla.
Kızım gel kızım gel kızım. Gel kızım. Bay bay. Bay bay. Gel şu boynunu sevelim gel. Oh. Bay. Burası İsviçre Alpleri gibi. Laz Alp. Kızlar. Çok tatlısınız. Gülün bakayım.
Sen de öyle Nilücüm.
Teşekkür ederim.
Ken hiç rahatsız olmadım. Ama sen o resmi niye koyuyorsun? Hem yırtıldığını biliyorsun. Resmi çeken biliyor yırtıldığını.
En iyi e, duman gözüken bölgelerden birisi burası.
Manzarayı görüyorsunuz. Sabahleyin şu büyüttüğüm yerdeki yayladaydık. İlk molayı orada verdik ama hiçbir şey görünmüyordu sisten. Şimdi harika bir manzara eşliğinde dönüş yolundayız. Yolculuğumuz takriben bir buçuk saat daha sürecek ama böyle çok keyifli. Anam sen nesin böyle? Garip canlı, sülük müsün sen? Sen nesin, nesin, nesin? Hamam böceği misin? Yok, tırtıl mısın sen? Nesin çabuk söyle.
Çatının üzerine görüyor musunuz? Yağmur yağmış. Sağanaklı. Sis basıyordu. Bir varmış bir yokmuş. Hiçbir şey gözükmüyor artık. Sis bastı. Anca önünü görürsen.